Murtaza her türlü düzen ve huzurun teminatıdır. Vatandaş, kedi olsan bile fare tutmaya yeltenme. Unutma, her farenin bir sahibi vardır memlekette. Kediyle konuşuyor. Abe muzır hayvan.
Ne o be?
Yalan bu. Niçin gitmezsin da...
Vardı gözümde var. Aslı
Abi muzır hayvan. Niçin gitmezsin o pis mahalleye de devirirsin bu tertemiz caddenin tenekasını? İstersin desin yabancılar tuh bu pis Türklere.
Abi bu muhacir galiba.
Bu mu acil galiba?
Versinler kötü not milletimiz, memleketimiz için emda. Vatan millet ayını disiplinsiz muzur hayvan. Hayvan bana bak, atma onları. Gel. Gel. Gel sen hayvan. Abi muzur hayvan. Niçin gitmezsin o pis mahalleye de devirirsin bu tertemiz caddenin tenekesini?
Tenekesini.
Tenekasını. İstersin desin yabancılar tuh bu pis Türklere. Ha? Versinler kötü not milletimiz, memleketimiz için hem.
Ha, enda, enda.
Enda. Vatan millet ayını disiplinsiz muzur hayvan. Bilirim. Yürüsem üstüne kaçarsın bilirim ama kaçma. Var sana bir çift sözüm. Gel pis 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 pis. Kaç pis pis. Gel pis pis. Gel pisi. Gel pisi ya. Seni mi? Kaçtı. Kaçtın ama ben de bilirim en az senin kadar annen yanında kunyayı. Bilirim orada bekleyeceksin gitme. Ama gitmeyeceğim. Saç tutmayacağım sana çöpte. Ne sanarsın sen bana? Ha? Kurs görmüş, amirlerinden sıkı terbiye almış bir insanım. Sen? Nasıl sayabilirsin vazifesini azmanı Mürteza'yı? Bana bak. Var orada kazlar, ördekler, tavuklar hem de. Açan görürler beni, kaçarlar ciğer. Geçmeyesin adıma. Geçerse saydırtırım yıldızları.
Pardon, bir poz alayım da.
Anlarsın dediklerini. Anlamazsın. Derler bana Murtaza. Çok uğraştım. Bir yıl senin gibi kediler insanlarla abi, kakavan insanlarla. Atamazsın sen bana macik.
Demek atacaksın.
Miau.
Demek göreceğiz dersin içinde.
Miau.
Peki, peki muzur hayvan, unutma bunu. Devirttirtmeyeceğim sana hiçbir çöp tenekesine.
Miau.
Bu apartmanlarda oturur büyüklerimiz, bu caddeden geçer ecnebiler, bilmezsin geçtiklerini.
Miau.
Yoksa bilir mahsustan mı devirirsin?
Miau.
Değilsin bu vatanın evladı. Akmaz damarlarında halis kan, Türk kanı hem de.
Miau.
Düşünmezsin şanını, şerefini, milletini.
Miau.
Vatan millet ayini, disiplinsiz, muzur hayvan. Gel buraya. Dur, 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 dur.